Uyana! Hayatım! Canım! <laughs> Kanım! Bir tanem! <laughs> Uyana, sen çok zayıflamışsın! Sahi mi? Hey ya, baksana! Gel anam, gel otur, gel otur besleyem! gel, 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 gel! gel. <laughs> Ye sultanım, ye seni sobodun iyi bir görmeyen. Ya annem benim göreceğim seni. <gülüyor> <gülüyor> Aman Süleyman. Ay sağ ol Süleyman. Besle beni. Hmm, seni besleyem anam. Doyur beni. Doyuram anam. <laughs> ye bebeğim. Ye pamuk gibi ol. <laughs> seni yatağa dolduram. <laughs> hmm. Allah yatağa bak yatağa. Aman Süleyman. Ya. Süleyman ha. Süleyman a. Hayda. Bırak Milar ki benim karımı besleyen burada ya Allah Allah. Sen ye sultanım ben şimdi gelirim. <laughs> ye anam, <on>, Ye sultanım. <laughs> Süleyman ağam, Süleyman ağam işler karıştı ağam. Çok mu karıştı? Arap saçı gibi mi karıştı? Ya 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 hey ya. Kelasan oyun hazırlıyor. Siz buluşmaya gidince seni kuyuya düşürecekmiş. On! Dediğiniz ha. gibi, Kela'nın kazdırdığı çukurun yanına vardım. Oh. Taşların yerlerini değiştirdim. Anlıyorsunuz değil mi neler olacak, neler? Sen yok musun muhtar? o senin cin kafan öyle çalışır ki, makina gibi! Hele <laughs> <laughs> yani bir boz çukuruna düştün de! Düşüreyim bak! Tadını çıkaralım! <laughs> <laughs> Hadi yürüyün! <laughs> sen şimdi göreceksin o tuzağın sonunu sana mı bana mı? Seni zeki kopma seni. Hele yani dur. Üç Süleyman diş. O boğ çukur ne işte keyfine var ya. Gel. Hadi gel. Aa geldim. Tamam. Ben de geleyim. Aha. Ben gel. De... Tamam, ben de geleyim. Aha. Ben gel. De... Allah, Bu <laughs> <Ol çukuruna> düştün? <gülüyor> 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 Sonunda kazdığın çukura düştün. Kader bu! Oh. Hepimizin başına gelir! Oh. Şimdi ben düzdeyim, sen çukurdasın! Oh. E ee, seni kim buradan kurtaracak? Oh. <laughs> Ulan çıkarın beni, çıkarın bu boktan beni! Size söylüyorum, gösteririm ben size! Gösteririm! Bana bak sana <laughs> Gördün ya! Sana hiç el uzatan yok ya! Nasıl? <laughs> hadi hadi! Ver elini, ver ver! <laughs> Yok! <laughs> Yo, sana el vermeden bir anlaşak! Peki, peki anlaşalım Şirmancığım! Zıratımı <laughs> <laughs> serbest bırakacaksın! Yedi gün, yedi gece de düğün yapacaksın! İmdat! Kelim yanıyor! Ruh! <laughs> Kelim! <gülüyor> yanıyor! Eee! Devir değişti Hasancığım! <laughs> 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 Ulaaa, peki, peki Süleyman, dediğin olsun, ver elini, ver canım, ver elini, ver bana! Ver elini! Hadi, hadi ver elini, ver! Ee, sonunda beni alt ettin Süleyman, sen yok musun sen? <laughs> Koza olma, koşma, koşma. Koza olma, koşma. Koza gel, sen gel, olma, gel, sen gel, koşma. gel, olma, koşma. Koza olma, koşma.